Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar olsun. Bir dakika kendimi de göstereyim. Merhaba merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Kanalıma daha abone olmadıysanız, böyle görüntüleri görmek istiyorsanız bana abone olun. Çünkü bundan sonra böyle görüntüler de gelecek. Devamlı sıla yolu, sıla yolu olmaz. Ama sıla yolundan alak- alakalı bir şey var. Bakın arkadaşlar, ben şimdi şu Alp dağlarının arkasında Sankt Moritz var. Orada çalıştım. Bu dağların tepesinden Julier Pass ismi. Geri geldim şu yoldan şöyle. Bakın arkadaşlar, bu yol Slovenya, Avusturya, İtalya Alp dağlarından geldiğiniz zaman bu yoldan böyle İsviçre'nin içine doğru, Graubünden, Chur, Zürih'e doğru, ondan sonra Almanya, Stuttgart'a doğru bu yoldan gidiliyor. Evet, bu Alp dağları. Bu dağların arkasında bir yol daha var. Maloja Pas, oradan da gidiliyor. Dağda öbür tarafa gittiğiniz zaman Flüela Pas var. Oradan da gidiliyor. Şimdi bu dağların arkasına giderseniz İtalya'ya gelmiş oluyorsunuz. İtalya'dan da Almanya'ya Splügen Pas var. Oradan da İsviçre'ye gidiliyor, Almanya'ya gidiliyor. Belçika'ya, Hollanda'ya gidiliyor. Avrupa'nın her yerine gidiliyor. Arkadaşlar bu görüntüleri size göstermek istedim. Burası bir e, Türkçe ne deniyor? Baraj. Burası yani bu toprakları buraya insanlar yapmış, baraj yapmışlar. Bakın şöyle aşağı doğru bakalım. Burası bir baraj, yani burada elektrik yapılıyor. Orada karşıda kulübeleri var. Ufacık dağın içine e, artık sistemleri döşemişler. Orada ufak bir lokanta var. E, acele atıştırmak için. Şimdi arkadaşlar ben yola devam edeceğim biraz sonra. Lenzerheide diye bir e, turistik köy var. Kışın orada kayak, kızak filan yapılıyor. Yazın da turistler yürüyüşe çıkıyor oradan. Oraya gideceğim arkadaşlar. Oradan e, çekim yapacağım. Yani muhakkak takipte bulunun. Bunları ondan sonra arkadaşlar evde yavaş yavaş programlayıp yükleyip bu görüntüleri size yayına vereceğim. Evet. Orada görüyorsunuz. Şöyle biraz yakına alalım. Yukarılarda kar var bakın. Buyurun.
Oldu mu? Oldu galiba. Evet. Kadın da köpeğinden geliyor. Arkadaşlar ben köpekten korkarım ha, ama çaktırmayın kimseye. Şimdi buradan yavaş yavaş şu gördüğünüz yolları görüyorsunuz. Virajlı. Oradan ben yavaş yavaş nasip kısmetse evime doğru gideceğim. Dün e, Sankt Moritz'te çalıştım. Scuol diye bir köy var. Sankt Moritz'e altmış beş kilometre, yalnız virajlı yol olduğu için bir saat on beş dakikada insan anca gidiyor. Ondan sonra oradan geri döndüm. Otele geldim. Yemeğimi falan yap, e, yedim. Akşam size e, Sıla yolu videosu hazırladım. Otel odasından görmüşsünüzdür. Görmedi, görmediyseniz bakın arkadaşlar. Ee, bu sabah bir bankada, bir de turist evinde, turistlerin kaldığı büyük bir evde, kaç katlık ya? on dört katlık orası. Yani Almanya'dan e, daire sahipleri var. Hollanda'dan daire sahipleri var. Yani zenginler oradan daire almış. E, izin yapmak için buraya tatile geliyorlar. Arkadaşlar para para olan da var gerçekten. Parası olan var. Adam burada iki hafta izin yapıyor hemşerim. İki hafta izin yapıyor senede. Buradan daire almış. Dairenin fiyatı artık üç milyon euro mudur, dört milyon euro mudur? Buraları çok pahalı arkadaşlar. Buraları yani gerçekten buradan daire almak için insanın nasıl diyeyim e, cüzdanı kuvvetli olması lazım. Yani bizim gibi işçi adamlar buradan zaten daire alamaz. Bakın motor sezonu da başladı. Motorcular çıktı dışarı. Arkadaşlar şu suyun güzelliğine bakın ya. Şöyle biraz yakına alayım. Şunun güzelliğine bakın. Yani ne diyeyim be, al bardağı bir bardak su iç buradan. Süper. Video hoşunuza gittiyse, böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar muhakkak yorum yapın. Bana yazın nasıl videolar istiyorsunuz. Ona göre videolar gelecek. Daha çeşit türlü e, fikirlerim var. Metin arkadaşımla konuştum. Onu da söylemiştim. O da video e, YouTube yapıyor. Beraber birkaç video yapmayı düşünüyoruz. Özel videolar yapmayı düşünüyoruz. O da İsviçre'nin çok güzel bir yerinde oturuyor. Oraları yani gerçekten cennet gibi bir yer. Oralardan da çekim yapacağız arkadaşlar.
Heh. Ne dersiniz? Gidelim mi yavaş yavaş? Hadi gidelim. Kamerayı titretmemeye bakıyorum. Bunu şimdi cep telefonumdan çekiyorum arkadaşlar. Dayanamadım ya. Vallahi dayanamadım dedim. Bu görüntüleri dedim hemen Şipşak Beşiktaş çekeyim böyle. Ve bunu hemen yayına vereceğim arkadaşlar. Yani fazla programından programından uğraşmadan bunu yayına vereceğim. Yoksa içimde kalacak. Gerçekten. Onun için burada durdum. Arabayı şuraya park ettim ileri. Bu çekimleri size hemen anında çekip yayına vermek için. Arkadaşlar İsviçreliler kamerayı sevmez. Onun için şöyle bu tarafları çekelim de. Hemen sert sert bakıyorlar çünkü onun için. Kamerayı sevmiyor bu insanlar. Ben ne yapayım? Arkadaşlar bu ne biliyorsunuz değil mi? Bu köpeklerin köpek pislik yaptığı zaman özel torbası var. Ondan alıp onun içine atıyorlar. Yani köpek pisliği öyle orada burada kalmıyor burada. İsviçre'de her şey için bir sistem var. Şimdi buradan da çıkabilmek için sekiz olacağız. Tamam arkadaşlar, bu görüntülerle size bay bay diyorum. Sağlıcakla kalın, benimle kalın. Bol bol selamlar.